Bu görselde aşağıdaki yazım kurallarından hangisinin örneği yoktur? Latin harflerini kullanan dillerdeki özel adlar özgün biçimleriyle yazılır. Evet, burada asıl adı Irma Felekyan olan opera ve tiyatro sanatçısı Toto Karaca ile derken bakın burada Latin harflerini kullanan dillerdeki özel adlar özgün biçimiyle yazılır diyor. Örnek burada vardır. Dilimizde sert ünsüzle biten kelimeler sert ünsüzle başlayan ekler alır. Yine burada bakın sanatçısı derken sert ünsüz sanat sert ünsüzle bitmiş. Çi, çı eki bakın Ç sert ünsüzle başlayan bir ek almış. Bunun da örneği vardır. Düşünce, hayat tarzı, politika ve benzeri anlamlar bildirdiğinde Doğu ve Batı sözlerinin ilk harfleri büyük yazılır. Yine burada bakın arkadaşlar Batı ve Anadolu müziğini derken bakın burada B harfi büyük harfle başlamış. Bunun da örneği vardır. Akrabalık adı olup lakap ve ünvan olarak kullanılan kelimeler büyük harfle başlar. Bunun örneği yoktur. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.